Düm düm teke tek, düm tek tek. Birinci bölüm bu. Tekrarlıyorum. Biraz daha yavaş alıyorum. Düm düm teke tek, düm tek tek. Bir kez daha alıyorum birinci bölümü. Düm düm teke tek, düm tek tek. Anlaştık mı? Şimdi ikinci bölüme geçelim. Birinci bölümle ikinci bölümü bir birleştireceğim. Sonra tekrardan ikinci bölüm alacağım. Şu an sadece ikinci bölümü yapacağım. Dikkat et. Tekrar yapıyorum ikinci bölümü. Yani sayalım burayı. 7 eşit parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın çok kolay. Tekrar bir kez daha ikinci bölümü 7 eşit parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sol elime, bardağın sol elime geçtiği kısma lütfen dikkat etmenizi rica ediyorum. Tekrar ikinci bölümü alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi tamamını yapayım. Nasıl? Güzel, eğlenceli değil mi? Bunu normalde grup olarak yapacağız aslında. Hep birlikte sınıfta daire oluşturacaktık. Herkesin birer bardağı olacaktı, plastik bardak. Yalnız buna dikkat edin, rica ediyorum, plastik bardak, cam bardak kullanmıyoruz. Tekrar ben bunun tamamını bir yapacağım. İkinci videoda da bunu bir türküyle size ezgileştireceğim. Ritimle türküyü birleştireceğim. Lütfen dikkat edin, daha yavaş alacağım. Kafanız hiç karışmasın. Çok kolay, çok basit. Tekrar yapıyorum. Baştan sona kadar yapıyorum. Bakın ne dedik? Düm düm teke tek, düm tek tek. Birinci bölümdü. İkinci bölüm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci bölüm biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Sol bardağın sol elime geçtiği kısım biraz sizi karıştırabilir. Lütfen oraya dikkat edelim. Tekrar alıyorum. İkinci bölümü tekrar alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi tamamını yapıp bu videoyu sonlandıracağım.